Günümüze kadar bütün teşkilatlarımız bu seçimde hep beraberdik. Kurucu ilçe başkanımız Ahmet Ünal, ona bir alkış. Zekeriya Demir ilçe başkanımız, ona bir alkış. Kemal Çolak ilçe başkanımız, ona bir alkış. Bülent Ersöz, ona bir alkış. Ahmet Ersöz, ona bir alkış. Ben bütün teşkilat mensuplarımıza, daha önce görev yapmış kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, mahalle başkanlarımıza, mahalle yönetimlerimize, bütün teşkilat mensuplarına teşekkür ediyorum. Kurulduğundan bugüne kadar görev almış belediye meclis üyesi kardeşlerimiz var, onlara teşekkür ediyorum. Ayrıca belde kapatılan diyeyim artık belde belediye başkanlarımıza ben teşekkür ediyorum. Ve ilk günkü aşkla işte bugün o aşkı yakaladık. Allah razı olsun, inşallah hepimize hayırlı olur. Ve, ve son beş ayda ikinci seçimi yaşadık. Gecesini gündüzüne katarak bir oy için, bir oy için köy köy, kasaba kasaba, mahalle mahalle gecesini gündüzüne katan abim, belediye başkanım Doktor Mehmet Oğuz'a da hasreten teşekkür ediyorum. Ona bütün bir alkış. Ve ekibine, personeline, yönetimine, beslelerine, onlara da bir alkış istiyorum. Ayrıca İl Yönetim Kurulu üyemiz, Çumra sorumlumuz, Çumra koordinatörümüz, Çumralı kardeşimiz, o da gecesini gündüzüne katarak Çumra'da mesai harcadı. Hiç burayı boş bırakmadı. Ben kendisine de teşekkür ediyorum. Ona da büyük bir alkış. Ve Türkiye'de inşallah iki bin ikideki ruhu yakaladık hep birlikte. Kardeşçe kol kola inşallah tek başına dedik. İnşallah iş başına da geldik. Memleketimizin adamı, bizim evladımız, on ikinci milletvekilini çıkarttık. İnanın çıkartmasak çok ayıp olurdu. Bu inşallah Konya'mıza da hizmetlerin devamına vesile olacak. Yine bütün ümmeti Muhammed'in umudu olmaya bu cennet vatanımız, bu ülkemiz, bu devletimiz AK Parti yine milletin umudu, ümidi olmaya devam edecek inşallah.
Belki bir ninemin duası, belki bir hacı abimin duası, belki hasta yatağında yatan bir kardeşimizin duası. Dualar bizler, bizlerleydi. Bütün kardeşlerimizin dünyadaki mazlumların duası bizimleydi. Elhamdülillah. Allah'a ben hamd ediyorum. And içtik, çalıştık. Zafer inanan ve çalışanlarındır inşallah. Ben bu, bu seçim sonuçlarının ilçemize, Konya'mıza, ülkemize ve bütün İslam ümmetine hayırlı mübarek olmasını diliyorum. Ve bütün ayrıca bugün sandıklarda görev alan gönüllü kardeşlerimiz vardı. Önceki yönetim kurulu üyelerimiz, teşkilat mensuplarımız müşahitlik yaptılar. İlçe başkanlarımız sandıklarda, ben onlara hasreten teşekkür ediyorum. Sandık kurulu üyeliği yaptılar. Bütün neferlerimize, gönüllü erlerimize ve kendinize son bir alkış diyorum. Ve buradan bütün elli iki mahallemizi ben selamlıyorum. Oradaki mahalle başkanlarımıza, emek veren, çalışan, koşturan bütün kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Şimdi büyük gün, büyük mutluluk, inandık. Dedik ki bu anket sonuçları inşallah yanıltacak, sürpriz var dedik. O sürpriz de bugün çıktı. İnşallah Allah hayırlı eder diyorum. Ben e, sözü birkaç kelime e, bir selamlama konuşmak üzere sırasıyla ilçe başkanlığı yapmış abilerimize ve bende de emeği olan kardeşlerimize ben sırasıyla bir söz vermek istiyorum. Buyurun başkanım.
Bugünkü haline de sizler getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Çünkü bu milletin seçimi değildi. Bu ümmetin seçimiydi. Allah'a şükürler olsun ki ne kadar hamd etsek azdır. Bugün şu kalabalık gösteriyor ki artık AK Parti Türkiye Partisi değil, inşallah Dünya Partisi'dir. AK Parti bugün bu seviyeye geldiyse bu sizlerin teveccühüyle oldu. İnşallah bundan sonra da daha iyi yerlere geleceğinden eminiz. Çünkü biz hiçbir zaman haktan ve adaletten sapmadık. Hak ve adaletin yanında olduk. Sadece Türkiye'de değil, dünyadaki bütün Müslüman mazlumların yanında olduk. Allah'a şükürler olsun ki yüzümüzün akıyla bu seçimlerden çıktık. İnşallah daha nice seçimlere diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Uzun konuşacağım herhalde. Aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Son sözü siz söylediniz. Ne güzel söylediniz. Allah razı olsun. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli dava kardeşlerim. Bugün sadece Çumra'ya, sadece Konya'ya, sadece Türkiye'ye bir sevinç yaşatmadınız. Dünyaya, dünya mazlumlarına bir sevinç yaşattınız. Allah razı olsun. Bu seçim sonuçlarında başta belediye başkanımıza ve ekibine, ilçe başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize, gençlik kolları başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine, kadın kollarımızın çok kıymetli başkanı ve yönetim kurulu üyelerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bugün az önceki bu yaptığımız kutlamayı ya biz yapacaktık ya da Tel Aviv'den İsrail yapacaktı. Ama biz yaptık elhamdülillah. Biz yaptık. Ya Rabbi bunu bize yaşattı. Şükürler olsun. Zalimlerin, kafirlerin bir hesabı varsa şüphesiz Rabbimin de bir hesabı var. Ve en büyük hesap sahibi Rabbimdir. Elhamdülillah. Yani bu sonsuz mutluluk bütün dünya Müslümanlarına armağan olsun, kurtuluşuna vesile olsun. İnşallah Sudan'da, Gazze'de, Suriye'de bütün Müslümanlar, samimi söylüyorum, bugünü bekliyordu. Bu sandık sonuçlarını bekliyordu. Hiç, hiç şüpheniz olmasın. O çok daha net dinledi. Bütün yandaşları kaçtı Amerika'ya. Daha diğerleri de kaçacak Allah'ın izniyle. Kim kaçar? Suçlular kaçar. Suçlular kaçar. Çok duygu yüklüyüz. Allah razı olsun. Yalnız sizlerden şunu da istirham ediyorum. Bu mutluluğumuzu, bu zaferimize gölge düşürmesine kesinlikle müsaade etmememiz lazım. Ayrıca her bir dava arkadaşımdan, dava kardeşimden Mümkünse toplu, mümkün değilse evlerinde bir şükür secdesine kapanmamızı özellikle istirham ediyorum. Al, dinledi. O dinledi. yedi Haziran'da bu millet ona bir fırsat vermişti. O almış olduğu milli iradeyi, den almış olduğu yetkiyi yerinde kullanamadı. Vatandaş tekrar elinden o yetkiyi aldı. Bu yetkiyi en güzel kullanan AK Partimize, Başbakanımıza yeniden en güçlü bir şekilde verdi. Elhamdülillah. Bu bir Kasım seçimleri aynı zamanda Türkiye'nin prangalardan kurtulacağı iki bin yirmi üç seçimlerinin, yani iki bin on dokuzda yapacağımız seçimlerinde inşallah önünü açmış oldu. Rabbim bu güzel e, zaferimizi iktidarımıza, başbakanımıza en güzel, en hayırlı hizmetleri yapmayı nasip etsin. Hepinizi bu say samimi duygular içerisinde selamlıyorum. Allah razı olsun diliyorum. Gerçekten bu zaferimize gölge düşürmeden kutlamalarımızı tamamlamayı Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Var olun, Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Üzere sizlerin hizmetkarı olan, sizleri en iyi şekilde temsil eden ve hizmet etmeye artık daha güçlü bir şekilde devam edecek olan, devam et, etmeye çalışacak olan kardeşimiz, belediye başkanımız Doktor Mehmet Oğuz'a söz veriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. iki bin ikide yola çıkmıştık. İnanmamışlardı, cezaevine atmışlardı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı. Cezaevinden çıktı, parti kapatmayla tehdit ettiler. Seçimi kazandık, üç yüz altmış yedi diye bir garabetle tehdit ettiler. Daha sonra tekrar parti kapatmalar, sonra birleştiler, blok oldular, H D P oldular, paralel, paralel oldular. Hepsi birden hücum etti ama bir ayeti herkes bir kenarda unutttu. Bismillahirrahmanirrahim ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrun makirin. Onlar tuzak kurarlar. Allah da bir tuzak kurar. Ama tuzak kuranların en hayırlısı Allah Celle Celaluhu'dur. Bu ayeti unuttukları için bugün hezimete uğradılar.
Paraleliyle, paraleliyle, M H P'siyle, B D P, H D P'siyle, C H P'siyle hepsine bu halk en güzel cevabı bu gece verdi. Ve istikrarı seçti halk. Konya on ikinci milletvekilini seçti. Kardeşimiz Ömer Ünal, gencecik bir kardeşimiz, Çumra'nın bütün sokaklarını gezmiş bir kardeşimiz de bugün listeye eklendi. Allah'a hamdü senalar olsun. Başınızı eğdirmeyeceğim diye yola çıkmıştım. Bir buçuk yıl oldu. Koşturdum. Bu koşturmanın içerisinde bana eşlik eden belediye personeli. Bu koşturmanın içerisinde gecemi gündüzümü beraber kattığım, eşimin bile kıskandığı Ufuk Başkanım, ilçe teşkilatım, gençlik kollarım, kadın kollarım, Allah hepsinden razı olsun. Belde belde gezdik, o belde başkanlarımız. İsim isim saymak istiyorum bazen. İçeri Çumra'dan Bayram Çalışkan'ı, Bekir Yaşar'ı, Fevzi Yağcılar'ı, Ali Bey'inden Şaban abisi, Saadettin abisi, nasıl devam edeyim? elli iki mahallede elli iki tane mücahit koşturdu. Ve evde bir sabreden vardı. Allah ondan razı olsun. Eşim de burada, çocuklarım da burada. Onlardan biraz vakit aldık. Haklarını helal etsinler. Beni, beni yetiştiren annem ve babam buralarda, ellerinden öpüyorum. Hepinizden Allah binler kere razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki beraber bir ekibiz. Hep beraberiz. Zaten hastalığımız da oydu. Hep beraber Çumra demiştik ve ilk günkü aşk demiştik. İkisi birleşince zafer mukadder oldu. Rabbim zaferi bizlere verdi. Kendinizi alkışlayın hep beraber. Biz de bizim kutlamamız da tekbirlerle, bizim kutlamamız teşviklerle, bizim kutlamamız secdelerle olur. Alkol şişeleriyle, bira şişeleriyle olmaz. Bir iki bin dokuz seçimiydi. iki bin dokuz seçiminde burada seçim kazananlar evlerin önünde bira şişeleri kırmışlardı. Unutmadık, hiç unutmadık ve ondan sonraki tüm seçimleri farkla kazandık. Ve Allah'ın izniyle de biz doğru yolda olduğumuz müddetçe de hiç kimse bizim belimizi bükemez. Ve bizler de inşallah sizlerin boynunu büktürmeyiz. Aynen Konyalı Ahmet Davutoğlu gibi, aynen Rizeli Recep Tayyip Erdoğan gibi başımızı büktürmeyeceğiz inşallah. Allah razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Hoş geldiniz. Mutluluklar getirdiniz. Maşallah. Bu da bambaşka bir şey. Allah razı olsun. Yalnız bunlar hiç kamera kaydı yok herhalde. Bunlar hep bir kenarda unutulacak. Bir Kasım'ı hiç kimse unutmayacak. Allah razı olsun. Emniyet görevlileri burada yardımcı oluyorlar. Ben onlara da buradan teşekkür ediyorum. Tüm meclis üyelerime, gençlik kollarına, kadın kollarına, Çumra usulüyle gurur duyuyor. Çumra önceki ilçe başkanlarımızla gurur duyuyor. Çumra il koordinatörümüzle, kenarda unuttuğumuz bir kardeşimiz var. Mehmet Önal kardeşimiz vardı. Konya'dan, o bugün katılamadı. Onunla gurur duyuyor. Milletvekillerimizle hep beraberiz. Allah hepinizden razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.